Ben Evelyn Hugo'yum ve bu da benim hikayem. Herkes beni o yeşil elbiseyle tanıdı. O yeşil elbiseyle aşık oldular, taptılar, kıskandılar. Ama kimse o elbisenin içinde kim olduğumu sormadı. Sadece baktılar, güldüm, poz verdim. Ve sırlarımı içime gömdüm. Ben hayatta kalmak için güzel olmayı seçtim. Güçlü olmayı öğrendim ve evet, bazen sevmediğim adamlarla evlendim. Bazen sevdiğim kadını gizledim. Bazen içimi kanatarak gülümsedim. 7 kocam oldu ama bir tek kişi kalbimin gerçek sahibiydi. Onu dünyadan korumak için kendimden bile sakladım. Çünkü ben Evelyn Hugo'yum ve ben ne zaman ne yapmam gerektiğini her zaman bildim. Şöhretin ne demek olduğunu bilenler susar. Ben sustum. Ta ki kendi hikayemi kendim anlatmaya karar verene kadar. Bugün artık yaşlandım. Yüzümde kırışıklıklar, kalbimde hala açılmamış defterler var. Ama biliyor musun? Bugün bile insanlar bana dönüp bakıyor. Çünkü hala Evelyn Hugo'yum. Ve sonunda ben bile kendimi affetmeyi öğreniyorum. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver. KitMit'le.